Selahattin Demirtaş yapılan yerel yargılama sonucu 42 yıl hapis cezası aldı. Kimisi hak etti diyor, kimisi de etmedi diyor. Siyasi bir sonuç diyor. Siz bu 42 yılı nasıl görüyorsunuz? Hak etti mi etmedi mi efendim?
Şimdi şöyle, Selahattin Demirtaş zaten bir 6 yıl, 7 yıl boyunca bir içeride yani yargı süreci adı altında durdu değil mi? Ondan sonra karar verildi. Dediler ki bu 6-7 yıl boyunca 6-7 yıl boyunca dediler ki Selahattin Demirtaş işte 35 tane vatandaşımız öldürüldü. Bu adamın, bu insanların ölümünün birinci faili Selahattin Demirtaş'tır ve bunu Türkiye halkının benliğine öyle veya böyle bir şekilde, tabii inananlara diyorum, bir şekilde oturttular. Ama ne oldu? Selahattin Demirtaş bu süreçte kendini insanlara ne kadar suçsuz, aslında ne kadar demokrat, aslında ne kadar insancıl bir insan olduğunu kanıtladı. Ama onlar bu 6-7 yıllık süreç içerisinde tabii yazılarıyla, kitaplarıyla, okur yazarlığıyla, avukatları aracılığıyla, savunmalarıyla hepsini zaten sosyal medyada bir şekilde paylaştı. Artı geldi mahkeme bunu yargıladı. Dediler ki evet, Selahattin Demirtaş'ın bu adamların ölümüyle uzaktan yakından bir ilgisi yok. Yargı böyle bir karar verdi mi? Verdi. Ve onun hemen sonrasında Erdoğan ne dedi biliyor musunuz? Erdoğan dedi ki karardan sonra.
Peki cezayı neden aldı yargı ona çevirdiyse?
Karardan sonra Erdoğan dedi ki bizim yüreğimize su serpildi. Bizim 35 tane vatandaşımızın ölümünün sebebi olan Selahattin Demirtaş 42 yıl ceza aldı. Selahattin Demirtaş'ın bu adamların ölümüyle hiçbir alakasını olmadığını söyleyen yargı, neden sen çıkıp demiyorsun ki hayır, bu adamın bu insanların ölümüyle hiçbir alakası yok?
Cezayı nereden aldı efendim?
Cezayı nereden aldı? Ceza...
Yani o Kobani'de ölen kişilerle alakalı almadı mı bu cezayı?
Hayır.
Toplum öyle bilmiyor işte, evet.
Toplum bilmiyor bunu. Abi toplum, biz dinliyoruz. Dinliyoruz. Karşımızdaki ne dese, şu anda demin İmamoğlu konuştu. Ben geldim dinliyorum. İmamoğlu'nun söylediği her şeyin doğruluğunun, bağlayıcılığın ne kadar olduğunu ben nasıl anlarım? Ancak bir şey mi söyledi? Araştırırsın, bakarsın var mı yok mu? Bu işin gerçekliği ne kadar? Selahattin Demirtaş'a bu cezanın o adamların ölümüyle alakasının olmadığını söyleyen hakimler ve savcılar şunu söylemeliydi.
Demirtaş Kobani ile ilgili ceza almadı diyorsunuz.
Almadı.
Tamam.
Ama neyle aldı? Attığı tweetlerle, işte yaptığı açıklamalarla, yazılarıyla ve bunu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi defalarca, defalarca Selahattin Demirtaş'ın ve Kavala'nın acilen hemen serbest bırakılması gerektiğini söyledi. Ve biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi üyesi bir ülkeyiz. Tarafıyız ve Kararları bizim için bağlayıcı olmalı.
Acaba tweette Kobani tweetleri olabilir mi?
Yani tabii o tweetlerinde Kobani tweetleri de vardır. Ama mahkeme bunlarla ilgili ve hayır, yargı zaten bunların bir siyasi söylemler olduğunu söylüyor. Bunları özgürlük çerçevesinde yani
O çıkışları
tabii yani bunlar çok normal karşıladı. Zaten bunlar suç teşkil eden bir şey değil. Selahattin Demirtaş'ın böyle ve Selahattin Demirtaş'ın dosyasında sonunda gizli tanık var. Selahattin Demirtaş'ın basına açık konuştuğu konuşmalardan ve basına açık attığı tweetlerde gizli tanık var. Gizli tanık bu açık konuşmaların neresinde gizli tanıklık var? Selahattin Demirtaş, ya şöyle, Selahattin Demirtaş'ın ne kadar adil, ne kadar onurlu bir insan olduğunu, bak Selahattin Demirtaş'ın söylemlerinin siyasi hayatı boyunca söylemlerinin hepsi çıktı.
Bunlar hak etmedi diyorsunuz.
Hepsi çıktı. Bak seçim sürecinde dedi ki aslında işte o Meral Akşener'di, Sinan Oğan'dı. Aslında dedi seçim şu anda sadece Kılıçdaroğlu'yla Erdoğan arasında gidiyor ve dedikleri çıktı. Dedi ki dış siyaseti siz böyle yaparsanız insanları kutuplaştırırsınız ve ülke kaosa döner ki oldu.
Etmedi dedim. Sonra Türkiye nereye gidiyor? Bitirelim bunlar. Cuma
Türkiye nereye gidiyor? Türkiye şu anda demin de dediğim gibi tekerleği patlamış bir kamyon gibi yukarıdan aşağı iniyor.
nereye gidiyor?
Kimin başına devrileceği belli değil. Kimin başına devrileceği belli değil. Yapmamız gereken tek şey acilen bir seçime gidip kendimizi toparlamamız lazım.
Erken seçim şart.
Sadece bir de şunu söyleyeceğim, İnsanlara Selahattin Demirtaş'la ilgili son bir şey söyleyeceğim. Selahattin Demirtaş'ın kitaplarını okuyun. Ve Leylan'ı okuyun, Leylan. Selahattin Demirtaş'ın o yazdığı kitap, James Cameron gibi biri eğer şu anda sinemaya uyarlasa Oscar'lık bir filmdir. Rüya içinde rüya görüyor. Yani öyle çok ütopik bir kitap yazmış. Hatta bunun Hollywood'da bir tane kitabı da bir filmi de var. Leonardo DiCaprio'nun oynadığı Rüya içinde Rüya gibi bir filmi var. Yani biz hukuksuzluğu aynı rüya içinde rüya.
Ona mı benziyor kitap?
Ben şeyi bilirsiniz belki, Dostoyevski'yi bilirsiniz. Ben Dostoyevski'nin iki kitabı var.
Suç ve ceza mı?
Dostoyevski'nin iki kitabı şu anda bizim ülkemizi o kadar güzel anlatıyor ki. Suç ve Ceza. Diyor ki bizim bu Suç ve Ceza bizim halkımıza aslında canlandı. Diyor ki şu anda bizim çocuklarımız uyuşturucuda, hırsızlıkta, orada burada değil mi? Yoksulluktan. Suç ve Ceza'daki karakter ne diyor biliyor musun? O da bir açlıktan bir hırsızlık yapıyor ve cezaevine giriyor. Diyor ki kralın benim açlığımdan haberi var mı? Ben bu kadar açken, kral zevk-ü sefa içindeyken ben hırsızlık yapmışım. Bunun ondan haberi var mı? Yok. Bir de Adalet diye bir kitabı var. Diyor ki bir adam, ben bunu hep Selahattin Demirtaş'a uyarlıyorum.
Çok onurlu, çok dürüst bir adamdır. Ticaret yapıyor. Bir yere gidiyor, bir bara gidiyor, bir otele gidiyor, bir kalıyor. Orada arkadaşı öldürüyor. Oyla bir arkadaşı gidiyor, arkadaşını öldürüyorlar ve bıçağı onun çantasına koyuyorlar. Ve hiç sorgusuz sualsiz bir şekilde bakıyorlar, ediyorlar, paldır kültür cezaevine atıyorlar. Adam yıllarca kalıyor ve cezaevinde ölüyor. Ölmeden önce ne diyor? Ve ölmeden önce ne diyor biliyor musunuz? Zaten ondan sonra şey oluyor, suçsuzluğu ispatlanıyor bir şekilde. Diyor ki sizin bir insana yapabileceğiniz en büyük kötülük aslında adaletsizliktir. Ben adaletsizlikle bu haldeyim. Selahattin Demirtaş'a yapılan en büyük suç şu anda adaletsizliktir. Bizim ülkemizin en büyük sıkıntısı, en temel sorunu adaletsizliktir, hukuktur. Biz hukukla terbiye ediliriz. Biz hukukla terbiye ediliriz. Biz polis jopuyla terbiye edilmeyiz. Polis kolluk kuvvetlerini bu halkın karşısına koymuşlar. Bunlar polisi, kolluk kuvvetlerini milletin başına bir sopa gibi kullanıyorlar. Milletin polisini milletin karşısına koyuyorlar. Ya şey, bu kayyumlar ya. Kayyumları görüyor. DEM Parti günlerdir yürüyüşte. Günlerdir. Ya YSK demiş ki bu adam demiş seçime katılabilir. Seçilebilir. Kaldı ki seçildi. Seçildikten sonra hangi gerekçeyle siz bu adamı görevinden alıyorsunuz?
Diyorlar ki davaları devam ediyordu. Dem bilerek ona aday koydu. Dolayısıyla dava şimdi kesinleşti. Biz de görevden aldık diyorlar.
Bakın ben size şöyle bir şey. Bak ben size şöyle bir şey söyleyeyim. 98'de Erdoğan belediye başkanı iken çok güzel bir şey. Erdoğan belediye başkanı iken Erdoğan'ı görevden aldılar değil mi?
Pınarhisar'a 4
Evet. Erdoğan o dönem ülke hangi anayasayla yönetiliyordu? Darbe anayasasıyla.
Aynen.
Ülke darbe anayasasıyla yönetiliyordu.
Aynı anayasa 82 anayasa, evet.
O da. Erdoğan'ı görevden aldılar. Erdoğan bir şekilde şeye gitti, cezaevine gitti. Çok hukuki bir şekilde ne oldu? İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi bir seçime gitti. Meclis bir belediye başkanı seçti. Ve ne oldu? Belediye başkanı seçildi. Peki şimdi niye bunu yapıyoruz? Biz şu an niye bunu yapmıyoruz? Niye yapmıyoruz biliyor musun? Çünkü karşı muhalefet olduğumuz.
2016'da yasa çıkmış, terör örgütüne destek vermekten alındığı zaman kayyum oluyor. Meclis üyesi değil diyor.
Peki siz bunu seçime girmeden önce kanıtlayamıyor musunuz? Bu adamlar seçime girmeden önce, bu adam seçime girmeden önce niye kanıtlayamıyorsun? Niye demiyorsunuz alıyor bunu? Niye?
Bilerek mi?
Hayır, zaten aynı gücü İstanbul'da da denediler. Halkın büyük tepkisiyle karşılaştılar. Halkın büyük tepkisiyle karşılaştılar, yapmadılar. Aslında aynı tezgah İmamoğlu için de hazırlanmıştı.
2019'daki seçimler.
Van tabii ya aynıydı. Ama Van'daki belediye seçiminde de öyleydi. Van'da da ne oldu? Böyle bir karar çıktı ve adamın haberi yok, karar yok.
Gece ya gece hafta sonu mahkeme böyle bir karar almış. Abdullah Zeydan'la ilgili. Ne oldu? Halkın kitlesel büyük bir tepkisi oldu. Aa dediler bir saat. Bunlar Demirtaş ne diyordu? Ya diyordu bunların bir oyluk canları var. Ya gerçekten bakın bunların bir oyluk canları var. Bizim kimseden korkmamıza gerek yok. Öyle bir şey olmuş ki ülkedeki tek adam eğer bir örgüte veya birine bu terörist diyorsa halkın nezdinde o terörist oluyor.
Ağzına çıkan yasa gibi bir şey.
Ya emir Allah'ın emri gibi bir şey ya.
Teşekkür ederim. Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'nda yapıyoruz. Seçmenlerimize Selahattin Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor? Yerel mahkeme tarafından 42 yıllık bir hapis cezasıyla cezalandırıldı. Sizce bu cezayı hak ettim mi, hak etmedim diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Selahattin Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Haksız yere yatırıyorlar.
42 yıl bir ceza aldı. Hak ettim etmedim.
Hak etmedi. Kesinlikle Selahattin Demirtaş hak etmez bu iş.
Haksız yere mi yatırıyor?
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba. Selahattin Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Selahattin Demirtaş lider.
42 yıl hapis cezası aldı. Hak etti mi etmedi mi efendim?
Ne hak etmesi ya? Allah var ya.
Ne bileyim bazıları diyor hak etti, bazıları etmedi diyor.
Valla hak eden diyen vicdansızdır yani. Ne yapmış? Tabii tabii vicdansızlıktır. Başka bir şey demiyorum.
Koban'da milleti sokağa çağırdı, 47 kişi öldü diyorlar.
42 kişi Selahattin mi öldürdüyse başkaları öldürdüler.
Bilmiyorum, o çağırmasaydı öldürmez diyorlar.
<laughs> Yok öyle şey mi var, olur mu ya?
Öyle diyor hükümet tarafı.
15 Temmuz'da Tayyip Erdoğan çağırdı. Kaç kişi öldürdü?
254 kişi şehit oldu.
Ha, onları kim şehit öldürdü?
Ama o O diyor devletin koruması.
Tayyip mi? O işi de karşı yapıldı o eylem. Devlete karşı mı yapıldı?
İşi de karşı.
Tabii ki Selahattin Demirtaş IŞİD'e karşı şey yaptı. Kobani olayları IŞİD'e karşıydı. Devlete karşı değildi ki.
Tamam. Haksız yere yatıyor. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Kardeşim buyur. Selahattin Demirtaş deyince aklına ne geliyor?
Dürüstlük, mertlik.
42 yıl mahkeme ceza verdi. Hak etti mi etmedi mi efendim?
Hak etmedi o HADEP'liler ne olacak o şeyler? Hüdaparlılar ne olacak onlar? Domuz bağıyla boğanlar.
Değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sen de sağ ol. Teşekkür ederim.
Selahattin Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Aklıma bir şey gelmez, ne gelecek?
42 yıl hapis cezası aldı efendim yerel mahkemede. Hak etti mi etmedi mi?
Etmedi.
Selahattin Demirtaş deyince aklına ne geliyor?
Selahattin Demirtaş gelince aklına ne geliyor? İyi biridir. Yani suçsuz yerden cezaevi attılar. Yani
Peki, 42 yıl hapis cezası aldı. Hak etti mi etmedi mi?
Hak etmedi ya. Neresi hak etmedi?
Selahattin Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Şimdi Selahattin Demirtaş, Selahattin Bey bir işte o kendi bulunduğu partisi biraz bu siyaset konuları çok
Derin konular.
derin konular. Neden biliyor musunuz? Şimdi Partisi sahip çıkmadı.
Sahip çıkmadı partisi.
Artı orada hani Kürt sorunu yok, PKK'ydı, şuydu, buydu.
Peki 42 yıl bir hapis cezası aldı. Hak etti mi etmedi mi efendim? Yerel mahkemede.
İşte siyaset maalesef ben en yani sevmediğim bir şey.
Abi sen çok şey söyle, hiçbir şey söylemedin. Hak etti mi etmedi mi?
Ama bak olay maalesef siyasete girdiyse affedersiniz siyaset şey gibi diyorum. Foset.
Abi sen siyasetin dibini yapıyorsun. Çok şey konuş ama bir şey söyle. Sen hakiki siyasetçi sensin.
Yo estağfurullah.
Çok şey konuşuyorsun ama bak diyorum ki hak etti mi etmedi mi? Etti etmedi yorumsuz. Fikrim yok diyebilirsin. Ama sen ben bir şey anlamadım.
Şimdi hani ben size şunu anlatmak bir belli bir tarafta olmalıymış gibi bir durum var ama
Yok taraf olmayın. Bu konuda konuşmak istemiyorum bir cevap. Bilgim yok bir cevap. Etti bir cevap.
yok bilgim var, bilgim var, takip ediyorum, hepsini şey yapıyorum da hak etti mi hak etmedi mi? Şimdi işte siyaset bir onlarla görüşmelere başlıyor ilk mevcut iktidar. İşine geldi mi
Abi buna da yorum yazacağız. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Selahattin Demirtaş efendim deyince aklınıza ne geliyor?
İyi bir şeydi ama kendi yanlış yaptı yani.
Yanlış yaptım.
Yanlış.
Peki 42 yıl bir ceza verdi mahkeme. Hak etti mi etmedi mi?
Mahkeme ceza verdi ama mecbur.
42 yıl.
Yapılan olaylar da var işin içinde. O evet.
Hak etti o zaman. Teşekkür ederim. Selahattin Demirtaş deyince aklına ne geliyor?
Bazı kişilerin savunduğu, benim savunmadığım kesinlikle ben Müslümanım ama ondan sonra milliyetçi birisiyim. Ben yani şimdi burada bazı
42 yıl, 42 yıl ceza aldı. Hak etti mi etmedi mi efendim?
vatan aleyhine çalışanlar hepsi canı cehenneme. Vatan aleyhine çalışan herkesin canı cehenneme. Bu ister Kürt olsun, ister Türk olsun, ister Alevi olsun, ister Sünni olsun, ne olursa olsun. Vatan düşmanı için direkt
İşte ölçü ne vatan düşmanı? Kim vatan düşmanı kim değil?
ya
Ben şu an size vatan düşmanı desem vatan düşmanı mı olacaksınız?
şimdi
Ya da siz bana deseniz.
siyasi konuşmalardan insanların ne yaptığı, ne konuştuğu, ne fikri ve zikri belli. Yani şimdi yani bana göre şey değildir yani, ben 10 tane değil 1000 tane oyum varsa olsa ben Demirbaş'a oy vermem. Vermedim de vermem de yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler olsun.
Nasılsınız abi?
Sağ olasın.
Memleket nere?
Memleket kızmasan Urfa.
Selam olsun. Niye kızım? Bizim aşirede bir kısım ben İzoluyum.
<laughs> Belli olmaz.
Yarısı orada.
Ben de İzoluyum.
Peki. Selahattin Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Ya bu Selahattin Demirtaş deyince yani genç bir liderdir. Başarılı bir insandır.
42 yıl hapis aldı abi. Hak etti mi etmedi mi?
Hak etmedi asla.
Hak etmedi.
Hak etmedi.
Selahattin Demirtaş deyince aklına ne geliyor? 42 yıl hapis cezası aldı. Hak etti mi etmedi mi?
Şimdi ben kendim de Kürdüm şu an. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ben siyaset yapan bütün insanlara karşıyım. Anladın mı abicim? Niye?
Biz nasıl yönetileceğiz? Siyaset partileri yok. Nasıl yönetileceğiz?
Abi şimdi işin büyük boyutu şudur.
Siz de gelin.
İslamiyet'le yönetilmediği hiçbir şey bize uymaz. Şayet bana uymaz ama ben şimdi halk olarak, kişisel olarak ben düşünüyorum ama bütün sen olarak
Abi İran'da şeriat var. Suudi orada da seçim var. Yani şeriat burada seçim olmaz mı?
şimdi ben artık dünyada 3 ülkeyi ben Müslüman olarak görüyorum. Şöyle görüyorum. Yani birincisi Filistin, Lübnan, Yemen. Ha, Arabistan'ı dahi desem ben onu artık bile şey görmüyorum.
Müslüman 3 tane.
Ya şu an yok. Ya olsa Filistin neden şu an çocuklar katlediliyor? Çocuklar neden şu an mesela ölüyor? Yani bir Müslüman hepimiz normalde şey yapmamız lazım değil mi?
Tabii kıyam etmemiz lazım. Evet.
Evet. Ya şimdi bir tane adam hapse girdiği zaman millet hepsi ayaklanıyor. Neden şu an herkes yiyor, içiyor, güllük gülistanlık ama Filistin'de mesela katlediliyor? Yazık günah değil mi?
Başları kopya doğru. Müslüman. Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Tamam mı? Abi memleket nere?
Ben Ardahanlıyım ha.
Selam olsun Ardahan'ımıza. Abi bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz? Hangi partiye?
Vallahi hiçbirisine vermiş.
Peki nasıl yönetileceğiz? Sen vermesen ben veririm, nasıl olacak?
He? Nasıl şey olacak ya, bu bir devrim olacak ondan sonra.
Tamam, erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Ya olsa ne olur abi, fark etmez ki.
Değişmeyecek. AK Parti'nin 23 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Bir değişmiyor. Ya o normaldi yani. Bu sonlarda 4-5 sene içerisinde biraz kötü oldu.
Kötü yapıyor. Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklına ne geliyor?
Ya onun özgürlüğünü istiyoruz yani. Yani içeri tıkanmakla ne olacak?
42 yıl hapis cezası aldı abi. Hak etti mi etmedi mi?
Ya abi bak bak, hak etmedi. Neden hak etmedi? Şimdi bu adam bir siyasi partinin adamı değil mi?
Doğru.
Ama iyi ama kötü.
Tabii.
Ya bunu işte rant için adamı içeri teptiler yani.
Haksız bir şekilde.
Kazanmasın diye.
Teşekkür ederim.
Valla.
Efendim bu pazar günü sandığın başına gitsek oyunuzu hangi partinin cumhurbaşkanına vereceksiniz?
Cumhurbaşkanı belirsiz fakat DEM Parti'ye veririm.
Deme vereceksin.
Evet.
Peki erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var.
Var.
Hemen şimdi.
Tamam. AK Parti'nin 23 yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Hayır. Hiçbir zaman memnun değilim.
Köprü yaptık, yol yaptık, uç.
Onun babanın cebinde yapmamışlar. Milletin parasıyla yapılmış. Kimse babanın cebinde çıkarıp da bu köprüyü yola vermedi para.
İşte öncekilerin 80 yılda yapmadığını biz 20 yılda yaptık diyorlar. Onlar da bu halkın parasıyla yapamıyorlar diyor.
Nasıl?
Bizden önce 80 yıl geçmişti, onlar yapamadığını biz yaptık diyorlar.
Ha, o zaman fakir dönemi millet vergi mi veriyordu o zaman?
O zaman daha yeni savaştan çıkmış bir ülke vergi diye bir şey bilmiyordu zaten o zaman. Şimdi 1000 kalemden vergi alıyorlar.
Doğru.
Evet, emekliye niye veriyor?
Nur abi, Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklına ne geliyor?
Selahattin Demirtaş, bu adam gitmeyene kadar bunlar Selahattin Demirtaş'ı bırakmıyorlar.
42 yıl hapis cezası aldı abi. Hak etti mi etmedi mi?
Hayır. Hiçbir gün hak etmemiş şu adam.
Haksız olarak mı?
Haksız olarak şu anda siyasi olarak yatıyor.
Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
Özgürlük bence de.
Peki 42 yıl hapis cezası aldı. Hak etti mi etmedi mi efendim?
Hak etmedi. Hiçbir şekilde hak etmedi.
Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
Özgürlük.
Özgürlük. 42 yıl mahkeme hapis cezası verdi. Hak etti mi etmedi mi?
Hak etmedi. Haksız yere yatıyor şu an.
Haksız yere yatıyor. Çok teşekkür ederim.
Aynen.
Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
Barışlık, özgürlük.
Barış, özgürlük. 42 yıl hapis cezası aldı. Hak etti mi etmedi mi?
Bence hak etmedi. Haksız yere yatıyor.
Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ben sıradan bir vatandaş gibi görüyorum.
42 yıl hapis cezası aldı. Hak etti mi etmedi mi efendim?
Onu kanunlar belirler ama eğer varsa gerçekten hak etmiştir. Hatta azdır diyebilirim.
Selahattin Demirtaş çıkarsa şey olacak, başkan.
Yok deyince aklınıza ne geliyor?
Selahattin Demirtaş partinin bir başkanı.
Başkanıydı. 42 yıl hapis cezası aldı yerel mahkeme. Hak etti mi etmedi mi abi sizce?
Hak etmedi.
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin? Hangi parti?
Ya bıktık her şeyden bıktık. Seçimden de bıktık.
Erken seçime ihtiyaç var diyor.
Bıktık.
AK Parti.
Herkesten de bıktık. Bunu herkes anlasın. Bıktık.
Demirtaş'ın aklına ne geliyor?
Bıktık.
Demirtaş deyince aklına ne geliyor?
Bıktık, bıktık. Merhaba.
Selahattin Demirtaş'ı tanımıyorum. Bilmiyorum.
Tanımıyorsun. 42 yıl hapis cezası aldı. Hak etti mi etmedi mi? HDP'nin eski genel başkanı.
Etmedi.
Etmedi. Teşekkürler. Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Haksız bir şekilde içeride olduğunu düşünüyorum.
Peki 42 yıl hapis cezası verdi yerel mahkeme. Hak etti mi etmedi mi efendim?
Bence hak etmedi.
Hak etmedi. Teşekkür ederim.
Selahattin Demirtaş aklıma şöyle bir şey geliyor aslında. Selahattin Demirtaş iyi yani, fena değil yani.
İyi bir insan. 42 yıl hapis cezası verdi yerel mahkeme. Hak etti mi etmedi mi?
Hak etmedi ya, çok yanlış bir şey yani.
Hak etmedi, yanlış. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Merhaba, hoş bulduk.
Karizma 1500 oldu gözü taktı.
Evet, sağ ol.
Memleket nere?
Memleket Muş.
Selam olsun Muş'a. Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
Selahattin Demirtaş deyince aklımıza şu geliyor, haksızlık geliyor.
Haksızlık. Peki evet, 42 yıl hapis cezası aldı. Kimisi hak etti diyor, kimisi etmedi diyor. Sizce hak etti mi etmedi mi?
Hak etmemiş. Hiçbir mahkum haksız yerine mahkum edilen insanları hiçbirisi de hak etmemiştir.
Hak etmedi Demirtaş.
Çünkü
Siyasi mi?
bu siyasi değil. Bu sadece çekemezliktir.
Çekememezlik. Çok teşekkür ederim.
Çekememezliktir.